Usta çağırmıştık. Ustamız nerede kaldı acaba? Bir bakalım. Aa, hoş geldin ustacığım. Nerede kaldınız ya? Bakın bakın. Şu peteğimiz bozuk. Bak şuradaki peteğimiz bozuk. Onu yapabilir misiniz? Isıtmıyor. Ne yapalım? Ne olmuş bakalım ona? Bozulmuş mu? Bakalım. Nesi varmış peteğimizin ustacığım? He?
Bakayım.
Ha, daha bakıyorsunuz. Daha şey koymadınız mı nesi varmış diye?
Bir de çıkmış da.
Vidası mı çıkmış? Ha, öyle mi? Başka neyi varmış?
Şey varmış. Boyu patlamış da.
Boru mu patlamış? Şimdi borusunu mu değişeceğiz biz? Ne yapacağız?
Hı hı.
Aa, yeniden gidip almak mı gerekecek?
Hı.
Ne yapalım ustacığım?
Bilmem boyumu kapat.
Öyle mi? Kapatalım mı orayı?
Evet, yapıştırıcı verin.
Yapıştırıcı. Ama bende yok ki. Siz kendi malzemenizi getirmediniz mi? Niye? Ne yapacağız şimdi peki? Böyle kalacak mı?
Bilmem.
Aa, o zaman siz gidip tekrar gelin, alıp da gelin.
Ama bu patlak şu an.
Öyle mi? Su akıyor. Ne yapacağız peki biz?
Bilmem.
Ha? Aa. Hadi bakalım o zaman usta bey. İsterseniz marketten gidin de siz alın da gelin.
Tamam.
Olur mu? Aa, kapı çaldı. Kim geldi?
Babam gelmişti.
Öyle mi? Hadi bakalım.
Bak pizzacı geldi şimdi.
Öyle mi diyorsun? Hoş geldin.
Ayakkabını çıkar kızım.
Ya baba, niye beni götürmedin?
Hoş geldin. Mama mı getirdin bize? Ha?
Yarın sen götürün.
Aa.
Götür.
Ama öyle, hayır. Yarın da sen gideceksin, tamam mı? Öyle bağırmıyoruz. Tamam.
Gitmedi.
Tamam. Gel Aselcim.
Bir tane çaklamaya geldim.
Hoş geldin. Hoş geldin. Sen ne aldın?
Ben bir aldım.
Tamam, hadi gel, hoş geldin. Asel pizza almaya gitmişti arkadaşlar bize. Hadi gel çıkaralım üstünü Aselcim. Hadi gel. Hadi geç şöyle. Hoş geldin. Kızımız bize pizza aldı. Asel, nereye geldin Asel? Ha? Asel, nereye geldin? Nereye geldi Asel? Uuu, araba sürüyor arkadaşlar, bakar mısınız ya? Nasıl araba sürüyor? Wow. Asel, bay bay Asel. Hiç Asel bize poz vermiyor arkadaşlar, bakar mısınız ya? Asel arabasını sürüyor. Asel, puan topla. Babası yardımcı olur musun Asel'e? Yok. <laughs> Hadi Asel, düdüt sür. Aferin kızıma. Ah. Ah, sür bakalım. Oo, kornaya basıyor düdüt. Düdüt Asel. Kornaya mı basıyorsun? <laughs> Bay bay Asel. Ah, sür bakalım.
Evet. Heh. Evet. Güzel mi? Beğendin mi Asel? Asel beğendin mi? Ha? Asel beğendin mi? <laughs> Tamam, saçını da düzelttirmedi.